Güzel bir şekilde gözüküyor hocam.
Tamam, evet, çok güzel. Arkadaşlar bizim ilk metnimiz bu. Er-rifku bil hayvan şeklinde. Ben normalde metin derslerini şöyle işliyorum. Kendim metni okuyorum. Yavaş bir şekilde önce. Daha sonra okumak isteyen bir iki arkadaşı okuturuyorum. Sonra da üzerinde her türlü kelimenin üzerinde durarak kelimelerle, fiillerle ilgili bilgi vererek metin dersini bu şekilde işleyeceğiz. Lütfen beni dikkatlice dinlemenizi rica ediyorum. Ben şu an metni okuyacağım. Daha sonra da arzu eden bir iki arkadaşa okuyacağım. Sizi de katmak istiyorum derse. Katılırsanız memnun olurum. Evet. Er-rifku bil hayvan. Şu anda kelimelerle ilgili bilgi vermiyorum. Sadece metni okuyorum. Lütfen dikkatlice dinleyiniz. Özellikle kelimelerin son harekelerini, son harflerin harekelerine dikkat edelim. İrab olduğu için son harflerin harekelerine dikkat edelim. Zehebel halifetul mu'tasimu fi rihletin ve fi tariq ra'a kelben yelhethu min şiddetil ataş. Nezelel mu'tasimu an hisanihi ve ahaze yasubbul ma'e biyedihi ve yasqi el kelbe hatta raviye. Ferihal kelbu ve hezze zeylehu şakiran. Ferihal kelbu ve hezze zeylehu şakiran. Ve indema raca'el mu'tasimu ila kasrihi cema'a a'vanehu ve emerahum bi inşa'i cem'iyyetin lirrifq bil hayvan ve bizalike kânel arab evvele men enşe'e cem'iyyeten lirrifki bil hayvani fi't tarih. Bir kez daha okuyorum. Zehebel halifetul mu'tasimu fi rihletin ve fi't tariq ra'a kelben yelhethu min şiddetil ataş. Nezelel mu'tasimu an hisanihi ve ahaze yasubbul ma'e biyedihi ve yasqi el kelbe hatta raviye. Ferihal kelbu ve hezze zeylehu şakiran. Ve indema raca'al mu'tasimu ila kasrihi cema'a a'vanehu ve emerahum bi inşa'i cem'iyyetin lirrifqi bil hayvan. Ve bizalike kânel arab evvele men enşe'e cem'iyyeten lirrifqi bil hayvani fi't tarihi. Arzu eden iki arkadaşa bir bayan bir erkek okutma niyetim var. Var mı okumak isteyen?
Metnimizi seslendirmek isteyen var mı? Var mı?
Hocam ben okuyabilirim.
Tabii. Buyurun Nergiz. Seni dinliyoruz.
Evet.
Nergiz. Buyur.
Biraz <laughs> heyecanlıyım da.
Yüksek sesle okursan seni daha rahat dinlerim. Evet.
Geliyor mu sesim?
Geliyor. Çok güzel geliyor. Buyur. Seni dinliyorum.
Tamam. Zehebel halifetül mu'tesimü fi rihletin ve fit tariki ra'a kelben yelhesu min şiddetil adaş nezelel mu'tesimü an hisanihi ve ehaze yesubbül ma'e biyedihi ve yeskal kelbe hatta
Raviye. Hı.
raviye. Ferihal kelbü ve hezze zeylehü şakiran ve inde ma race'al mu'tesimü ila kasrihi ceme'a eğvanehu ve emerahum bi inşai cem'iyetin lirrefak bil hayvan ve bizalike kânel arabu ey evvele men enşe'e cem'iyeten lirrefki bil hayvani fit tarih.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun Nergiz Hanım. Bir de bir bey efendi arkadaşımızı okutalım. Bir erkek arkadaşımız var mı? Okumak isteyen. Metni okumak isteyen. Okumak isteyen var mı diyelim. Bayan erkek demeyelim.
Ben okuyabilir miyim hocam?
Buyurun. Peki Saadet Cebiroğlu. Hadi bakalım.
İyi akşamlar herkese.
Sağ olun. Teşekkürler size de iyi akşamlar.
Zehebel halifetül mutesimu fi rıhletin ve fit tarîgı ra'a kelben yelhesu min şiddetil ataş.
Evet.
Nezelel mutesimu an hisanihi ve ehaze yesubbul ma'e biyedihi ve yeskil kelbe hatta raviye. Ferihal kelbu ve hezze zeylehu şakiran ve indema raca'al mutesimu ila kasrihi cem'e evanehu ve emerahum bi inşai cem'iyetin li rifki bil hayvani ve bizalike kânel arab evvele men enşe'e cem'iyeten lirrifki bil hayvani fit tarih.
Evet. Okumamız güzel. Peki.
Teşekkür ederim.
Okumak isteyen var mı? Söz hakkı vermemiş olmayalım.
Var mı?
Ben okuyabilirim hocam.
Peki. Evet, buyurun siz de dinleyelim o zaman. Asya Tartturmuş. Evet, buyurun.
Zehebel halifetül mu'tesimu fi rihletin ve fit tariqi ra'a kelben yelhezu min şiddetil ataş. Nezelel mu'tesimu an hisanih ve ehaze yasubbul ma'e biyedih ve yesqi el kelbe hatta raviye. Ferihal kelbü ve hezze zeylehu şakiran. Ve indema raca'al mu'tesimu ila kasri cema'a a'vanehu ve emerahum bi inşa'i cem'iyyeti lirrifqi bil hayvan ve bizalike kânel arabu evvele men enşe'e cem'iyyeten lirrifqi bil hayvani fit tarih.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, gönüllü arkadaşlara okutmuş olduk. Arkadaşlar müsaadenizle metnin analizine geçiyorum. Sormak istediğiniz bir şey var mı metinle ilgili? Tamam, peki. O zaman analize geçelim, tahliline geçelim. Arkadaşlar hayvanlara şefkat parçamızın adı Er-rifku bil hayvan. Rafaka yarfuku diye bir fiil var Arapçada. Mastarı rafkun. Bizim Türkçemizde de refakat etmek yine rafaka yurafiku. Bunun mufaale babını aldığımızda bu fiili rafaka yurafiku murafakatun, o da eşlik etmek, refakat etmek anlamlarına geliyor. Mesela urfuk bi nefsike dediğimizde kendine acı demek bu. Urfuk bi nefsike dediğimizde kendine acı. Yani kendine biraz acı anlamında. Urfuk bi nefsike galile. Öyle bir şey hatırlıyorum çizgi filmde. Yani rifk, acımak, şefkat göstermek demek. El rifku bil hayvan de hayvanlara şefkat. Benim sesim güzel geliyor değil mi? Bir problem yok. Var mı? Yeter hocam, Merve hocam sesimde.
Gayet net hocam.
Tamam, gayet net. Peki.
Evet.
Evet. Arkadaşlar metnimiz bir fiille başlıyor. Zaten Arapçada genelde bir cümleye tercihen fiille başlarız. Zehebe yezhebu zehabun dediğimizde 3. babta sülasi mücerret fiillerin biliyorsunuz 6 babı vardı. Feale yef'alu, feale yef'ulu, feale yef'alu, feile yef'alu, feale yef'ilu, feale yef'alu şeklinde. Feale yef'ulu dediğimiz bab birinci bab oluyor. Ketebe yektubu gibi. Bir de feale yef'ilu gibi ikinci bab vardı. Celese yeclisu gibi.
Bir de ne vardı? Feale yef'alu gibi üçüncü bab var. Yani zehebe yezhebu, feteha yeftehuya, behase yebhasuya benzeyen. Bu zehebe sülasi mücerret fiilin altı babından üçüncü baba giriyor. Gitti demek zehebe. Muzarisi yezhebu, mastarı da zehabun. Zehebel halifetul mu'tasimu, bu halifenin özel ismi. Halife kelimesinin çoğulu da hulefa biliyorsunuz. El hulefâir raşidun diyoruz. Raşid halifeler. Halife kelimesinin çoğulu hulefa. Hulefaun çoğulu. Fi rihletin. Zehebel halifetul mu'tasimu fi rihletin. Harace fi rihletin diye de geçiyor bazı hikayelerde. Yani yolculuğa çıktı demek bu. Rihle yolculuk. Çoğulu elifteyle. Rihlet. Rihlet çoğulu. Elifteyle. Zehebel halifetul mu'tasimu fi rihletin. Ve fit tarik. Ve fit tarik. Tarik yol. Çoğulu turuk. Bir de çoğulun çoğulu var turugat. Değil mi? Arapçada bazı kelimelerin, bazı çoğulların bir çoğul daha var. Mesela Medine, Müdün, Medain. Değil mi? Zehretül Medaini vardı Feyruz'un. Kudüs'le ilgili. Zehretül Medain yani şehirlerin çiçeği. Ve fit tarik yolda ra'a yar'a ru'ye. Yine üçüncü bapta. Ra'a yar'a ru'ye gördü. Gören kim? Halife. Arapçada bildiğimiz gibi mef'ulün bihin harekesi de değerli arkadaşlar üstün. Ne demek hocam mef'ulün bih? Nesne, yani bir cümledeki nesneye biz mef'ulün bih diyoruz. Yani fiilden etkilenen, fiilin etkisinin üzerinde görüldüğü isme biz mef'ulün bih diyoruz. Gördü. Yani zaten geçişli fiil. Gördüm diyen insana neyi veya kimi gördün deriz değil mi biz Türkçemizde? Ya da işte yedim diyen bir insana ne yedin diye sorarız. İçtim diyen bir insana ne içtin diye sorarız. Yani nesne alan bir fiil bu. Ra'e gördü, ne görmüş? Kelben. Bir köpek. Kelben. Nekire gelmiş bakın bir köpek. Kelbin çoğulu da kilaptı. Kelbin çoğulu değerli arkadaşlar kilap. Kilap. Burada bir gramer kuralı da var. Hemen ondan da bahsedelim. Eğer nekre bir kelimeden sonra, nekre bir kelimeden sonra direkt muzari fiil geliyorsa, yelhesü'de olduğu gibi direkt muzari fiil geliyorsa Bu durumda o muzari fiil, o nekre kelimenin sıfatı oluyor. Tekrar ediyorum. Nekre bir kelimeden sonra direkt muzari fiil geliyorsa o muzari fiil o nekre kelimenin sıfatı oluyor. Örnek: Ra'eytu tıflen yebki. Ağlayan bir çocuk gördüm. Ra'eytu raculen yemşi. Yürüyen bir adam gördüm. Gibi. Ra'a kelben yelhesu min şiddetil ataş. Lehise yelhesu. Lehise yelhesu. Dilini çıkarmak demek. Lehise yelhesu. Dilini çıkarmak demek. Min şiddetil ataş. Ataş. Atişe ya'taşu. Ataşun. Ene atşan. Ahtacu ilel mâ. Susuzum, suya ihtiyacım var. Atşan, susuz. Ataş, susuzluk. Yolda susuzluktan ne yapan? Dilini çıkaran bir köpek gördü. Nezelel mu'tasimu. Nezele yenzilu nuzulun. Nezele yenzilu nuzulun. İkinci babda. Mastarı nuzul. Nezelel matar. Yağmur yağdı. Nezeletit taira. Uçak indi. Nezele dayfen. Misafir oldu. Bakın nezelenin ilginç kullanımları. Nezeleye böyle bir sözlük karıştırırsak nezele ile ilgili çok fazla kullanım var. Nezele. Nezelel mu'tasimu. Mu'tasım özel isim. Mu'tasım inmiş, halife mu'tasım. An hisanihi. Atından. An hisanihi. At. Hasan at. Ve eheze. Eheze ye'huze ahdun. Birinci bapta. Eheze. Aksam-ı sebadan hangisi peki hocam bu? Onunla da ilgili bilgi verelim. Yukarıda gördüklerimiz zehebe salimdi. Eheze mehmuz fiil. Yani hemzeli fiil. Eheze. Ve eheze, eheze aynı zamanda aldı anlamına geliyor ama bir muzari fiilin önüne, bir muzari fiilden önce geldiğinde ya da şöyle diyelim. Eheze'den sonra bir muzari fiil geldiğinde değerli arkadaşlar bu durumda başladı anlamına geliyor ehaze. Mesela ehazel mataru yenzilu dediğimizde ehazel mataru yenzilu ne demek bu? Yağmur yağmaya başladı. Ve ehaze yesubbul mâ'e biyedihi. Ve ehaze yesubbul mâ'e biyedihi.
Hocam burada ne demek dediniz?
Eli, buyurun, evet.
Ve ehaze burada ne demek demiştiniz?
Başladı anlamına geliyor. Şimdi vereceğim anlamını zaten.
Tamam. Peki.
Arkadaşlar bu arada yavaş gittiğimi düşünüyorsanız hızlanabilirim ama genelde ben böyle biraz ağır ağır işlerim. Yani olmazsa ders sonunda değerlendiririz. Eğer hani bir konsensüs oluşursa daha şeyde geçebilirim dersleri. Çünkü ben siz ne derseniz onu yaparım ben. Ama hocam ağır işleyin, ağır ağır gidelim, zihnimize çakılsın diyorsanız böyle giderim.
Hocam bence böyle güzel. Evet.
Yok hocam,
Böyle güzel hocam. Böyle güzel.
tamam böyle güzel, o zaman bir konsensüs olursa bana geri dönüş yapın siz dersin sonunda. Ben o geri dönüşlere göre Telegram'dan da yapabilirsiniz. Ona göre devam ederim. Evet. Ehaze değerli arkadaşlar, tekrar ehaze ile ilgili bilgi verelim. Arkadaşlar ehaze aldı demek. Ehaze ya'huzu ehzun. Birinci babdan mastarı fiilleri muzari ve mastarlarıyla ezberlemeye gayret edelim. Not almaya gayret edelim. Ehaze ya'huzu ehzun aldı demek. Fakat ehaze bir de başlama fiillerinden addediliyor. Yani başladı anlamına da geliyor ehaze. Kendisinden sonra muzari fiil gelecek bu durumda ve en almayacak. Ehaze en, uri erade gibi, garrara gibi en almıyor. İşte örnek vereyim. Basit bir örnek. Ehazel mataru yenzilu dediğimizde yağmur yağmaya başladı demek. Ehazet tiflu yebki dediğimizde çocuk ağlamaya başladı. Ehazet tiflu yenamu dediğimizde çocuk uyumaya başladı. Bede gibi yani. Bede anlamı. Şer'a gibi, ehaze gibi, bede'e gibi, ceale gibi bazı böyle başladığı anlamına gelen fiiller var Arapçada. Onları gramer derslerinde görürsünüz. Ve ehaze başladı. Ne yapmaya başladı? Yesubbu, sabbe yesubbu. Sabbe yesubbu, muzaf fiil, şeddeli fiil. Birinci baptan dökmek demek. Subbeli kuben mineşşay dediğimizde bana bir bardak çay koy demek bu. Subbeli kuben mineşşay, bana bir bardak çay koy demek. Sabbe yesubbu. Dökmek. Sabbe şay dersek çay koydu anlamında. Ve ehaze yesubbul mâ'e biyedihi. Eliyle su vermeye. Burada vermek anlamı verebiliriz. Eliyle su vermeye başladı. Su dökmeye, su vermeye başladı. Ve yesqi el kelbe hatta raviye. Köpeğe doyana kadar su verdi. Suyu eline dökmeye başladı ve köpeğe doyana kadar seka yeski. Seka yeski sikayetün. Sulamak demek. Seka yeski. Sakiler vardı eskiden, su verenler. Saka falan, saka kelimesi oradan geliyor. Bilirsiniz. Saka yeski, tabi bu da nakıs fiil. Sonu illetli bunun. Cera yecri gibi, beke yebki gibi nakısı yai diyoruz gramerde sarf olarak. Ve yeski El kelbe hatta raviye. El kelbe. Kelbenin harekesi neden üstün? Çünkü mef'ulün bih. Hatta raviye, raviye doymak demek. İrtevede doymak demek. Raviye doymak, kanmak demek. Kanana kadar, doyana kadar köpeğe su verdi. Ferihal kelbu. Feriha yefrahu. Ferahun. Feriha. Feriha yefrahu ferahun. Ferhanun. Ene ferhanun binecahi dediğimizde başarımdan dolayı mutluyum böyle. Gururluyum. Ferhan. İnnallâhe lâ yuhibbul ferihin diye bir ayet var değil mi? Allah çok aşırı sevinenleri, böbürlenenleri sevmez. Feriha. Feriha sevindi. Biraz da böyle içinde bir gururlu, biraz böyle kibirli anlamında bir sevinç bu. Ferihal kelbu. Köpek mutlu oldu. Sevindi. Ve hezze. Hezze. Hezze salladı. Hezze. Salladı demek. Hezze. Hezze salladı. Zeylehu. Kuyruğunu. Zeyl kuyruk. Kuyruk. Çoğulu zuyul. Zuyul çoğulu. Kuyruk. Ve hezze zeylehu şakiran. Şakiran da hal burada. Teşekkür mahiyetinde. Teşekkür edercesine kuyruğunu salladı. Hezze. Hezze yehuzzu. Sallamak demek. Değerli arkadaşlar, buraya kadar sorumuz var mı? Hocam hızlı geçtiniz veya tam anlayamadım dediğiniz bir yer, bir kelime. Yoksa üçüncü paragrafa geçeceğim. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey?
Hocam
Tabii buyurun. Evet, Musa Aytekin buyurun.
Hocam nezelel muhtesimu an hisanihi oraya kaçırdım.
Tabii hemen söyleyelim. Tamam. Başka var mı Musa Bey'in dışında?
Hocam ben şey soracaktım da acaba altını işaretleyebilir misiniz? Hani anlattığınız kelimeyi. Belki bu şekilde takip etmesi biraz daha kolay.
Yani altını işaretleyebilirim herhalde de onu nasıl yapabilirim ki?
Hocam orada bir tane daha yeni geldiğiniz yerde bir tane divit var.
Annotate var. Şu mu ki acaba? Annotate diyor, text diyor. Şöyle bir şeyler yapsak.
Divit var.
Hocam kalem var orada bakarsanız şurada.
Divit'in yanında kalem var.
Draw var. Draw yazan şey mi alacağım? Draw.
Hocam PDF'in kendisinden bahsediyorlar. Şeyde değil de, Zoom'da değil de PDF'in kendisinde şey var hocam. Kalem işareti.
Hemen.
Yan yana iki tane görürsünüz hocam.
Şuradaydı galiba. Doldur ve imzala. Ha şu var. Tamam.
Hı, evet o işte hocam.
Şöyle oluyor. Yani burada
Diğer yanına bakın hocam. Bir tane daha var yanında.
Yok, o imzala demek.
bunu Belki Adobe Reader, şimdi bu benim aldığım biraz üzerinde PDF oynanamayabilir. Öyle bir şey bu. Filistin Eğitim Bakanlığı'ndan aldım. Hani mesela seçilmiyor bakın. Seçilenler de galiba o kalem çalışıyor. Yani bu dosya arkadaşlar seçilmiyor kelimeler. PDF dosyası olduğu için. Buna ben bir önümüzdeki derste PDF programlarına bakayım. Biraz kendim çalışayım. Bir yöntem şey yapalım. Tamam mı? O isteyen arkadaşımız kimdi?
Olur hocam, teşekkür ederim.
Benim bu ders mazur görün. Ben bir bakayım.
Tamam.
Belki programlar vardır. PDF yazıcılar şunlar bunlar vardır. Tam bilmiyorum. Bir de bu PDF'yi şey yaptım ben. Yani bu eski Filistin Eğitim Bakanlığı ders kitaplarından ayıkladım bunları. Dolayısıyla hani üstü falan seçilemiyor. Yeni bir PDF değil bu. Yani üzerinde oynama yapılan bir PDF değil. Ondan ötürü muhtemelen bu. Bakın şöyle çizmeye çalıştığımda böyle oluyor bu. Böyle bir garip bir şey oluyor. Şöyle falan oluyor. Tam olmuyor. Onu bir düzeltmeye çalışalım inşallah. Evet.
Hocam çok pardon.
Musa Bey'in bir şey vardı. Nezelel mu'tasimu an hisanihi. Hemen onu şey yapalım. Bilgilendireyim. Nezele indi arkadaşlar. El mu'tasimu an hisanihi. Mu'tasım, Halife Mu'tasım atından indi dedik oraya. Atından indi. Nezele anis seyyare dediğimizde, nezele anis seyyare dediğimizde arabadan indi. Nezele an mak'adihi dediğimizde mak'at bildiğiniz gibi koltuk demek. Mak'at. Koltuğundan indi. Nezele anil kursi, nezele anil minber dersek mesela nezelel imamu anil minber dediğimizde değerli arkadaşlar. Örnekler çoğaltılabilir. Ben cümle kurma becerileriniz de artsın diye örnekleri bolca çoğaltıyorum. Nezelel imamu anil minber dediğimizde imam minberden indi demek. Nezele indi anlamı. Evet. Burayı da söyledik. Peki. O zaman devam ediyorum. Ve indema raca'al mu'tasimu indema. Değerli arkadaşlar, indema dığı zaman, dığında, olduğu zaman anlamlarına gelen bir bağlaç. İndema. İndema nâme ehi. Kardeşim uyuduğunda mesela. İndema nâme ehi. Kardeşim uyuduğunda gibi. İndema vasale ilel beyt ittasil bi. İndema vasalte ilel beyt. İndema vasalte ilel beyt. Sen eve vardığında. İndema vasalte ilel beyt. Sen eve vardığında ittasil bi. Beni ara. Beni ara. Mesela ya da şöyle bir cümle kurayım. İndema Vasalel gıtaru. Bakın cümleyi yavaşça kuruyorum. Lütfen dinleyelim. İndeme vasalel gıtaru. Tren vardığında ehezer rukkabu yenzilune. Ehezer rukkabu yenzilune. Rukkab ne demek? Rakibin çoğulu. Yolcular yani. Ya da ehezel musafirune yenzilune. Yolcular inmeye başladı. Tekrar ediyorum dinleme. İndeme vasalel qitaru ehezer rukkabu veya el musafirune yenzilune. Ve indema raca'al mu'tasimu ila gasrihi ve indema raca'al mu'tasimu ila gasrihi Halife Mu'tasım raca'a değerli arkadaşlar. Şu önemli fiil raca'a. Benim fiillerle ilgili bir çalışmam var. İnşallah onu sizlerle de paylaşayım. Arapçada sık kullanılan fiillerle ilgili yaptığım bir çalışma var. İnternette ben paylaştım. Belki orada burada görmüşsünüzdür. Onu da inşallah sizlerle paylaşalım. Sık kullanılan fiilleri örnek cümleleriyle açıkladığım bir çalışmam var. Onu da sizlerle paylaşalım. Değerli arkadaşlar, raca'a yerci rucu'un dediğimizde ikinci babdan döndü demek. Eş anlamlısı da hemen verelim. Ade. Ade de döndü demek. Ade. Ud min hata'ike dersek hatandan dön demek. Bir çizgi filmde duymuştum. Ud min hata'ik. Hatandan dön. Ud. Ud min hata'ik. Yanlışından dön. Ade yaudu avdetun raca'a yerci'u rucu'un döndü. Raca'a ebi min amelihi. Babam işinden döndü. Raca'a. Raca'a döndü.
Hocam AD'de de harfi cerle mi kullanılıyor?
Efendim?
AD harf
Evet, hemen bilgi vereyim. Hemen çok güzel bilgi vereyim. Ade ila ade min şeklinde harflerde kullanılabilir. Bir yere döndü derken ade ila.
aynı reca gibi.
Mesela çok güzel bir örnek vereyim. Kim sordu soruyu?
Ben Sami.
Salih Bey, hemen size çok güzel bir örnek vereyim. İyi ki sordunuz. Ader reisu ila ardi vatan dediğimizde çok kulağımıza aşina bir cümle. Cumhurbaşkanı yurda döndü demek bu. Bakın tekrar ediyorum. Ader reisu ila ardil vatan.
Ader reisu ila ardil vatan dediğimizde Cumhurbaşkanı yurda döndü. Bir yerden dönmek için de mini kullanabilirsiniz. Tamam? Yani ade ile raca'a eş anlamlı olarak kullanılabilir.
Teşekkürler hocam.
Ya eyyetuhen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti, değil mi? İlahiyatçı arkadaşlar bilirler bu ayeti. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Ey nefsim Rabbine sen ondan razı ol, da senden razı ol. Rabbine dön değil mi? Ey mutmain olmuş nefsim. Raca'a döndü. El mu'tasım. Halife Mu'tasım nereye döndü? İlâ gasrihi. Gasr. Çoğulu gusur. Çoğulu gusur. Gasrun çoğulu gusur. Sarayına döndü. Cema'a envânehu. Çok güzel bir kelime var burada. A'van kelimesi. Kelimeyi not alalım lütfen. Arkadaşlar yavaş gitmemin size bir avantajı da not alabilirsiniz. Yani mutlaka yanınızda bir not alacak şey bulunsun. Ben yavaş yavaş gidiyorum bakın. Ona göre hani zaten inşallah sonradan izleme imkanı da olur. Bir kez daha da izlerseniz dersi ben fayda olacağını düşünüyorum. Çok güzel metinler gerçekten. Ben kendim de üniversitede okutuyorum bu metinleri. Yani sizlere güncel sözcük kelime kadrosu kazandırma açısından da çok hoş metinler. İnşallah dersimizin ben sizlere ziyadesiyle faydalı olacağı kanısındayım. Ben de elimden geleni yapacağım. Beğenmediğiniz, hoşunuza gitmeyen bir şey olursa da lütfen söyleyin. Elimden ne geliyorsa düzeltmeye çalışırım yani. Tamam? O noktada rahat olun. Yani iletişimimiz açık olsun. Yani Telegram'dan, oradan, buradan dersle ilgili görüş önerinizi hemen zaten not aldım. Bu altını işaretleme olayına bakacağım inşallah. Önümüzdeki derse kadar öğreneceğim.